Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Kumluca'da uzun zamandır sera üreticisi olarak çalışmaktayım. Geçimimiz tamamen buna bağlıdır. Özellikle bu pandemi döneminde ilaç, gübre, sera örtüsü ve e, birkaç tüccarın almış olduğu kararlar neticesinde sebzelerimizi çok ucuz satmak zorunda kalıyoruz. Bazı arkadaşlarımız çöpe döküyor. Bazılarımız e, toplayıp ücretsiz olarak vatandaşlara dağıtıyor ama e, genelde biz bu işi geçimimizi sürdürmek için yapıyoruz ama devlet büyükleri hiç bizi düşünmüyor. Nasıl geçinir, nasıl yaşamını sürdürür diye bir e, çaba harcamıyorlar. Bizleri düşünen kalmamıştır. Özellikle bu yıl ektiğimiz patlıcanlar bu pandemi döneminde satacak hal, tüccar kalmamıştır. Ya da e, çok ucuz fiyata almak istiyorlar. Biz de satmak zorunda kalıyoruz. E, satabildiğimiz kadar e, diye çaba harcıyoruz. Bak e, kaldı. Ba- başındaki patlıcanlar e, iyisini topladık. Ama bunları e, satacak e, ne komisyoncu ne de tüccar bula, bulacak şeyimiz yoktur. E, bıktık artık yaşamaktan. Bu e, devlet çiftçilerin, işçilerin yanında olacağız diye söz verirken hani bu sözleri niye yerine getirmiyorlar? Biz artık yaşamaktan bıktık. İntihar mı edelim? Hırsızlık mı yapalım? Soygun mu yapalım? Ne yapalım? Geçinmek için e, varımızı, yoğumuzu hep buna harcıyoruz. Bir bebek gibi büyütüyoruz. Ama gelin görün ki devlet büyükleri bize seyirci kalıyor. Bizim yaşamımız budur. Bizim bu bölgede birçok arkadaşımız değişik sebzeler üretmektedir. Ama hepsinin şu andaki düşünceleri satamamaktan şikayetçi, zirai ilaç bayilerine olan borçları ödeyememekten şikayetçi, bankalara olan borçlarını ödeyemez durumdalar, ondan şikayetçi.
Artık yapacak bir şeyimiz yok. Borç gırtlağımıza kadar geldi. Ee, yaşamımız zor sürdürüyoruz. Bize sahip çıkan yoktur. Yeter. Yeter artık, hani bu kadar da bir insanın üzerine gelinmez ki. Bizi yok sayanlar, bizim ürettiklerimizi pazarlamayıp başka ülkelerden ihraç edenler, ithal edenler, pazarlayanlar bizi hiç mi görmüyorlar? Bu e, kulaklarını tamamen tıkadılar bize karşı. Biz ne yapacağız yani? E, intihar mı edelim yani? Gerçi bu konuda intihar eden arkadaşlarımız bile var. E, söylemek istediğim, biz üreticiler zor durumdayız. Ben bir patlıcan üreticisi olarak zor durumdayım. Diğer bir arkadaş biber, birisi domates, diğeri başka bir salatalık örneğin satamaz durumda. Dökenleri gördüm. Halin çöp bidonları tamamen sebzelerle dolu. Bazı yorum atan arkadaşlarımız vardır. Biz burada altı yedi liraya alıyoruz, siz çöpe niye döküyorsunuz diye yorumlar atılıyor. Ama biz de satamıyoruz. Aradaki farkı kimler yiyor ki, denetimler yok. Ee, buna bir çare bulunması lazım. Hükümetin bir tarım politikası olması lazım. Benim söyle, söyleyeceklerim bunlar. Çok perişan durumdayız. Yeter. Bizlere sahip çıkın.